Selam millet, ben Welixy. Galiba en çok merak ettiğimiz sorulardan bir tanesi de bu. PK XD dünyamızın başına ne gelecek? Sana mükemmel bir haberim var. PK XD'deki bu kötü kahramanı durdurmak için Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi çok yakında PK XD dünyasına gelecek. Ve en iyi yanı bu macerayı yaşamak için onlar gibi kahramana dönüşebilirsin. Ayrıca yeni tipik Fransız evi de evrenimizde olacak. Her şey çok güzel gibi gözükse de şeytani akumalar şu anda her yerde ve evrenimizi yok etmek için uğraşıyorlar. Fakat onun da bir planı var. Görünüşe göre bu kötü adam 5 mucizeyi ele geçirmiş ve onları odalarla dolu bir labirente hapsetmiş. Hapis edilen mucizeleri geri almak için tüm vatandaşların yardımına ihtiyacımız var. Sadece çok dikkatli ol. Kötü kahraman herkesi büyülemek için pusuda. Bu yeni alana girerken yakalanmayacağınızdan emin olun. Merkez odasına gidin ve mücevherleri toplayın. Ve gerekirse tehlike geçene kadar bir dolapta saklanın. Yardımınıza güveniyoruz ve bu maceranın gelmesi için sabırsızlıkla bekliyor olacağız. Hoşçakalın.